Evladım kalk namaz kılalım. Hanım uyanamadı değil mi? Namaza kalkmadı. Eğileceksin kulağına, hatun, ben cennete seninle gitmek istiyorum. Beni yalnız bırakma cennette. Onun için namaza kalk. Bak nasıl o zaman kalkacak ayağa. Evladın çocuğun kalkmıyor namaza. Yavrum ben evlatlarımla ailemle beraber olmak istiyorum cennette. Kalkın yavrum diyeceksin, öyle kaldıracaksın. Sabahleyin annem beni uyandırmamış, uyuyakalmışım. Bir uyandım sabah ama namaz vakti geçmiş. Bir üzüldüm, bir canım sıkıldı böyle. Daha çocuksun, 11-12 yaşlarındasın ama üzüldüm. Dedim ki anne niye kaldırmadın beni namaza? Dedi ki evladım geldim yanına, sana kıyamadım. Yani seni namaza kaldırmaya kıyamadım. Ama beni cehenneme atacaklar ya senin gözünün önünde. Nasıl kıyacaksın bana o zaman? Değil mi? Böyle düşünecek Müslüman. Evladının başına gidiyorsun, kaldıramıyorsun. Mışıl mışıl uyuyor. Daha küçük, masum, günahsız yavru. İşte onu kaldıracaksın, alıştıracaksın.